Ortam yumuşasın diye şöyle söz meclisinde sözümüz bulunsun. Bir şiirle ortamı yumuşatalım. Bir kerecik olsun umuduna gül. Unutma ki güller gülle dirilir. Bahtına gücenme, gözyaşını sil. Elinden alınan elle verilir. Bir bak şu aleme en baştan sona. Niceler var oldu, ulaştı sona. Huzurlar koşarak gelecek sana. Güzellikler güzel kalpte görülür. Kimseye acını dökme dilinle. Yaralar sarılır ancak bilimle. Savaşlar tükenir açan gülünle. Kötüler de elbet bir gün yorulur. Sen hak de, gerisi düzelir elbet. Dostun ile eyle güzel muhabbet. Göreceksin biter gider bu zahmet. Hırçın akan sular akar durulur. Zorluklar çıkacak hep yığın yığın. Emanetten geçme, Mevla'ya sığın. Gönülden sev de bir, aşkınla övün. Bir gün gelir, bütün hesap sorulur.